Merhaba arkadaşlar, UmiKids Makyaj kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapacağımız makyaj, biliyorsunuz yakında Superman ve Batman'in Adaletin Şafağı adlı film giriyor vizyona. Onunla ilgili bir çalışma yapmak istedim. Batman'in göz ve dudak makyajını yapacağım. İzleyelim mi? İlk önce kaşlarıma şekil vererek başlıyorum makyaja. Kaşlarımı birazcık koyu kahverengiyle şekillendirdim, taradım. Biraz daha sert bir şekil verdim. Şimdi sarı renk kullanıyorum. Sarı rengimizi kullanıyorum. En açık renk bu çünkü kullanacağım renklerin arasında. Gözümün dışına doğru olan bölgeye birazcık yuvarlaklık veriyorum. Kalın bir yuvarlak. İçeriye doğru da ince bir sarı hat çekiyorum. Ve bu şemanın içini sarıyla dolduruyorum. Bu sarının alt kısmını da gri bir farla dolduruyorum. Yukarıya doğru birazcık şekil verebilirsiniz. Alt kirpiklerimi de boyuyorum gri ile. Sonra çok ince bir fırça alıyorum elime. Bunu yağ bazlı boyayla renklendiriyorum. Siyah yağ bazlı boyayla bu demin boyadığım sarının etrafından incecik geçiyorum siyahla. Sonra bunu aşağıya doğru indireceğim. Birazcık eyeliner gibi göstereceğiz bunu. Ve yine Batman'in logosunda kullanılan bu sivri hatlar var ya, onları kullanıyorum eyeliner'ın uç kısmında. Alta doğru da birazcık bu siyahı geçiyorum. Biraz daha sert bir hat elde etmek için. Bunu ben tek gözüme yaptım. Siz iki gözünüze de yapıp kullanabilirsiniz. Demin sürdüğüm gri farın üzerine birazcık daha siyah geçtim şimdi. Şimdi Batman'e dudak makyajı yapacağız. Batman'in logosunu dudaklarımızda kullanacağız. Yine sarı rengimi kullanıyorum ilk önce. Sarı gelecek yerleri sürüyorum. Boşluk bıraktığım yerlere siyah boyalar gelecek. Yine ince fırçamı aldım. Siyah yağ bazlı boyayla şimdi o boş kalan yerleri ve dudağımın tüm kenarlarına siyah kullanıyorum.
Bu kısımlara kulakları gelecek. İlk önce onu da ince fırçayla şema çizip içini dolduruyorum. Yukarıya dudağımın üstüne doğru kanatları dönüyor yarasanın. Alt dudağı da yine aynı şekilde tüm boşlukları siyahla dolduruyoruz. Evet, Batman dudağımız da bitti. Makyajımızı beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız UmiKids Makyaj kanalımıza abone oluyorsunuz. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.